Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmasın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmasın adamım Baba bizi çal, çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan Şarkılara sen devam Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz zenci diye çalmadılar radyolarda lan Ben susmam devam Herkes kan revan görse beni helal derdin Nelson Mandela oh. Dursun şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı oh. ama akalım oh. Arabaya bindim yürü bakalım <laughs> Tabi radyomuzda yine deme takalım <laughs> Bir kez olsun bizi çalmadın adamım oh. Akılda kalır yes. sesim havalı Ateş. Bu gecede hızlı takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Dirin <laughs> olsun boğulmam açıl adamım <laughs> konuşulur rapleri geri geri kelimeni sana geri verir hello bilineli baba gibi serin kanım bu gece de bana verin. canım çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin oh. sıcak oldu dedi gibi nenin so spotu da açar emin oh fuck eski okul dedi adı mihriban minimal. seviyorum hem silin minibar minibar türkçe rapte ve yeni nesil biri var dedi büyük olsun seviyorum minimal B. dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bil. ki kuku Kellesi iltifat Bizi kaydet beni SMS'e gibi bak Park. Dedim bak can Paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berk can Benim. Geldi aldı beni arka fonda derman Angara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı Hı. ama akalım Hı. Arabaya bindim yürü bakalım Hı. Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hı. Hı. Akılda kalır yes. setim havalı Ateş. Bu gecede hızlı Açılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Fast. Derin olsun boğulmam Açıl adamım <laughs>